Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vakıfbank mobil uygulamasında nasıl altın ve gümüş hesapları açılır bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, tüm işlemlerden hesaplar menüsüne giriyorum. Burada gördüğünüz gibi altın çağı ve gümüş menüleri yer alıyor. Altın çağına giriş yapalım. Burada hesap hareketleri, altın çağı portföyüm, alış satış, hesap aç, altın birikim talimatı, hesap detay ve hesap kapatma işlemleri mevcut. Evet, öncelikle hesap açtan yeni bir hesap oluşturalım. Evet, gram üzerinden mi yoksa ons üzerinden mi altın hesabı açmak istersek önce onu tercih etmemiz gerekiyor. Gram üzerinden diyelim. Evet, para birimini altın seçtik. Hesap adımız altın hesabım diyebiliriz. Evet, e-cüzdan istersek yine buradan aktif hale getirebiliriz. Devam diyorum. Son bir onay menüsü yer alıyor. Onayla dediğim takdirde hesabımız açıldı arkadaşlar. Altın alış işlemlerine direkt yönlendiriyor bizi. Nasıl altın alıp satarız? Bunlara bakalım. Evet, öncelikle vadesiz TL hesabınızdan vadesiz altın hesabınıza para aktarım işlemi gerçekleştireceksiniz. Yani nasıl yapacağız? Paranın çekileceği hesabı seçiyoruz öncelikle. Vadesiz TL hesabımızı seçtik. Altının aktarılacağı hesapta altın vadesiz hesabımız. İşlem bilgilerine bakalım. Altın tipi gram altın. Birim fiyatı da 1109 TL şu an arkadaşlar. TL tutarını girelim. Örneğin TL tutarı üzerinden altın alışı yapmak istersek 1500 TL'lik altın aldığımız zaman 1.35 gram altın alabiliyoruz arkadaşlar şu an. Veya gram üzerinden de alış yapmak istersek, 3 gram almak istersek TL tutarını görmekteyiz. Hangisi üzerinden alışveriş yapmak isterseniz, alış satış yapmak isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Devam dediğiniz takdirde altın alabilirsiniz arkadaşlar. Satış işlemleri yine aynı şekilde altının satılacağı hesap, yani sizin altın hesabınız, paranın yatırılacağı hesapta tercih ettiğiniz vadesiz TL hesaplarınız arkadaşlar.
Evet, işlem bilgilerini yine görmekteyiz. Birim fiyatı bu sefer 1034 TL oldu satışta. Gram altın seçeneğinden örneğin 5 gram satmak istersek buraya 5 altın yazmamız yeterli. Tutar kısmında da sadece örneğin 2000 liralık altın satmak isterseniz de gördüğünüz gibi 1.93 gram altın satmış oluyorsunuz. Yine bilgileri doldurduktan sonra devam dediğiniz takdirde altın satış işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, tekrardan gelelim menümüze. Altın çağı menüsüne girdim. Burada hesap hareketlerine bakalım. Altın hesabınızın hesap hareketlerini burada görüntüleyebilirsiniz. Altın hesabınızın IBAN'ını görüntülüyorsunuz, bakiyesini görüntülüyorsunuz ve tarih aralığından son bir ay otomatik olarak seçili olduğu için bir aya ait hesap hareketlerinizin görüntülemesini yapabilirsiniz. Bu son bir ayı değiştirebilir. Bugün, 7 gün, 3 ay, son bir yıla kadar görüntüleme yapabilir. Belirli bir tarihler arasında yine görüntüleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geri geldim. Altın çağı portföyüme bakalım. Portföyü bir cüzdan olarak düşünebilirsiniz. Hesap bilgilerinizin yer aldığı, gram miktarınız, bloke gram miktarınız, gram fiyatı şu anki, alış gram maliyetiniz, kar zarar oranınız ve toplam tutarınızı burada görüntüleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Evet, altın birikim talimatına bakalım. Burada da paranın çekileceği hesabı belirliyorsunuz öncelikle. Vadesiz TL hesaplarınızdan birini belirleyebilirsiniz. Altın hesabınızın tercih ettikten sonra altın birikimi yapılacak hesapta talimat bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Yani talimat başlangıç tarihi girmemiz gerekiyor öncelikle. Örneğin 1 Ocak itibariyle bu işlem başlasın derseniz birikim şeklimizi belirleyelim. Her ayın belirli bir günü, yani örneğin maaşınızı her ayın birinde alıyorsunuz veya geliriniz her ayın birinde yenileniyor. Her ayın belirli bir gününü tercih edebilirsiniz. Veya belirli gün aralıkları dersiniz de örneğin 15 güne bir para yatırmak istiyorum, birikim yapmak istiyorum derseniz de yine aynı şekilde belirli gün aralıklarıyla seçeneği tercih edebilirsiniz. Evet, birikim gününü tercih edelim. Örneğin 365. Evet, birikim günümüz her ayın birinci günü. Tekrarlanma sayısı 12 diyelim. Açıklama kısmına da istediğinizi yazabilirsiniz. Altın biriktir yazıyorum buraya. Birikim tipini belirlememiz gerekiyor. Birikim tutarımız TL cinsinden, birikim gramı altın cinsinden, TL cinsinden birikim tutarı biriktirmek istiyorum. Birikim tutarımızı belirleyelim. Örneğin 100.000 TL'lik bir altın birikimi yapmak istiyorsam buraya 100.000 TL yazmam yeterli. Evet. Bu sayede ne yaptık arkadaşlar? Her ayın belirli bir günü 12 tekrarlanma sayısı ile birlikte 100.000 TL'lik bir birikim yapmak istedik. Yani ben artık her ayın birinci günü bu hesaba 100.000 TL'yi dolduracak şekilde bir altın birikimi talimatı vermiş oldum. Devam diyorum. Onayla diyorum ve altın birikim talimatımız alındı. Talimatı görüntüleme diyorum. Burada talimatlarda yer alıyor. Bunu nasıl iptal ederiz? İptal dediğim takdirde gördüğünüz gibi iptal edildi. Evet, hemen geri gelelim. Hesap detay menüsünde de altın hesaplarınızın detaylarını görebilirsiniz. Burada müşteri numaranızı ve IBAN numaranızı görüşüp paylaşabilirsiniz. Hesap kapatma işlemi de yine buradan yapılmakta. Hangi hesabınızın kapatılmasını tercih ediyorsunuz? Önce onu seçtikten sonra devam diyorsunuz. Son bir onayla sekmesinden sonra hesabınız kapatılıyor arkadaşlar. Evet, hemen geri gelelim. Evet, gümüş nasıl alınır satılır? Bu işlemlere bakalım. Öncelikle hesap açmamız gerekiyor. Gümüş hesabının nasıl açıldığına bakalım. Para birimi gümüş olarak belirlendi. Hesabı gümüş hesabım yazıyorum isim olarak. Evet, e-cüzdan isterseniz e-cüzdan istiyorum diyebilirsiniz. Bireysel ürün ve hizmet paketi sözleşmesini okudum, onayladım. Yüklenmesini bekliyorum. Sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum. Devam dedim. Evet, son bir onay kutucuğu ve gümüş hesabımız başarılı oluşturuldu. Gümüş alış satış sekmesine giriyorum hemen buradan.
Evet, paranın çekileceği hesabımızı belirliyoruz. Hangi vadesiz hesabımızdan seçim yapmak istersek öncelikle onu belirliyoruz. Ardından işlem bilgilerini görmekteyiz. Kıymetli maden tipinden gram gümüş birim fiyatında 15.24 olduğunu görmekteyiz. TL tutarı üzerinden eğer altın alış yapmak istersek, örneğin 5000 TL'lik bir gümüş almak istersek gram cinsinden karşılığını görmektesiniz. 328 gram. Eğer gram cinsinden satın almak isterseniz, örneğin 50 gram gümüş almak istiyorum derseniz de TL tutarı cinsinden 767 TL'ye tekabül ediyor arkadaşlar. Evet, devam dediğiniz takdirde gümüş alış işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Satış işlemlerine bakalım. Burada paranın yatırılacağı hesabımızı seçiyoruz. Önce vadesiz hesaplarımızdan. Ardından gram cinsinden satış yapabiliriz. Örneğin 100 gram gümüşe sahipsiniz. Bunun 50 gramını satmak isterseniz buradan satış şeklinde gramını yazarak ilerleyebilirsiniz. Veya 100.000 TL'lik bir gram gümüşe sahipseniz de bunu sadece 75.000 TL'sini satarak buradan TL tutarı girerek satabilirsiniz. Evet, geri gelelim. Evet, hesap hareketlerine bakalım. Gümüş hesabımızın burada bakiyesini ve bakiye TL karşılığını görmekteyiz. IBAN numaramızı görmekteyiz. Son bir aylık hesap hareketlerini görmekteyiz. Burada hesap hareketi tarih aralığını buradan değiştirebiliriz. Gümüş portföyüme bakalım. Gümüş portföyümde gümüş hesabınızın bir nevi cüzdanını görmektesiniz. Gram miktarınız, bloke gram miktarınız, gram fiyatınız, alış gram maliyetiniz, kar zarar oranınız ve toplam tutarınızı görmektesiniz. Hesap kapatma işlemi aynı şekilde buradan yapılmakta. Kapatılacak hesabı seçtikten sonra devam dediğiniz takdirde hesabı kapatabilirsiniz. Gümüş birikim talimatına bakalım. Evet, gümüş birikim talimatında da yine aynı şekilde talimat başlangıç tarihi, birikim şeklinizi belirliyorsunuz. Her ayın belirli günü veya belirli aralıklarla. Tekrarlanma sayısı, açıklama girebilirsiniz. Birikim tipinizi de seçtikten sonra talimat oluşturabilirsiniz. Talimatınızı aynı şekilde görüntüleyip buradan iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hesap detayı görüntülemeye bakıyorum. Son hareket, açılış tarihim, şubem, isim, soyisim, müşteri numaram ve hesabımın ismini görmekteyim. İsterseniz hesabınızı ismini değiştirebilirsiniz. Ana hesap seçiminden de altın ve gümüş hesaplarınızın ana hesaplarını belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangisini ana hesap olarak kullanmak isterseniz İşlemi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ana hesap olarak benim birinci hesabım gözüküyor. Buradan ikinci hesabımı seçtikten sonra onayla dersem ikinci hesabım ana hesap olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle altın ve gümüş alım satım işlemlerini inceledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.